Evet.
Benim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi aç bakalım.
Ben mi açayım?
Evet. <laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim hayatım. Bana termos mu aldın?
Evet, sana termos aldım.
Dışarılarda kahve içerken mi kullanacağız?
Evet, evden kahveyi yapacağız. Dışarıda sen kahve içeceksin ondan.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. <laughs> Hmm, rengi de güzelmiş. Şimdi araştırdığımda en iyi termos bu Contigo'nundu. Şu başında tek elle açabilecek miyim? Böyle bir tane kilidi var. Oradan açtığınızda buradan direkt içebiliyorsunuz. Onu kilitlediğinizde ise kesinlikle akıntı yapmıyormuş. Şuradan tutma yeri var. Şurası plastik, ısınmayacak ama bu dışı ısınıyor. Yani altı saat kahveyi sıcak ya da soğuk tuttuğu söyleniyor yorumlarda. İçi de tamamen çelik. Sadece bu baş kısmı plastik tabii. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Gayet güzel görünüyor. Bunu bir yıkayalım. Hazırlayalım. Dışarı çıktığımız ilk günde içine kahve yapar yanımıza alırız. Geçenlerde bir çorba yapmıştım. Yine benim klasik olayım. Benim elimde küçük başlar büyük biter. Ezogelin çorbası. Şimdi bu donunca küçüldü. Bu böyle şurayı dolduruyordu. Bu kap da kocaman, elimden anlayabileceğiniz üzere. Ee, üçte biri kocaman bir tencere çorba yaptı o gün. Bunu da buzluğa atmıştım. Daha sonra daha sonra suyla karıştırdığımda çorba olacak. Çünkü her şey hazır. Baharatı, et suyu, işte soğanı, her şeyi içinde, mercimeği. Sadece suyla karışacak. Bugün ve yarın sadece e, çorbayla beslenmeyi düşünüyorum. Ben arada böyle sıvı beslenmeler yaparım. İşte hem vücudu rahatlatmak, bağırsağı rahatlatmak hem de vücuda biraz bu diyet sürecinde şok yaratmak için. O yüzden bu ezogelin çorbası iki gün bana yetecektir. Fazla bile gelecektir. Hatta Ali ile beraber besleniriz diye düşünüyorum. Şimdi bunu şöyle tencereye aldım. Tencereyi de ocağa aldım. Su kaynattım. Ay, her yere döküyorum. Ha. Üzerine döküyorum. Bu kadar yeterli herhalde. Eğer daha gerekirse ekleriz. Altını açacağım. Kapağını kapatacağım. Bir kaynayacak. O eriyecek. Karıştıracağız. Hazır çorba. Aklınızda olsun. Siz de benim gibi böyle bir şeyleri çok çok yapıyorsanız dondurabilirsiniz. Tadı bozulmuyor. Daha önce denemiştim.
Ve kargolar bitmiyordu. Yeni bir şey aldım. O geldi. Şimdi beraber açalım. Musluk başlığı. Yani şey, enteresan bir e, alışveriş ama ihtiyaç. O kadar güzel ki ben bunu Instagram'da bir arkadaşımda gördüm. Nur'un sayfasında. Şimdi musluğa takıp beraber bakalım. Sizi yüzyılın buluşuyla tanıştıracağım. Şurada üç ayarı var. Şimdi en baştakiyle başlayalım. Bu ikinci. Pardon, o üçmüş. Bu iki. Bu üç. İki, üç. Çok iyi değil mi? Siparişlerimiz geldi. Bak istegelsin'le çalışıyorlarmış.
Evet, ben bir sudan sipariş verdim, istegelsin'den geldi.
Bisu'nun anlaşması istegelsin'le sanırım. Şöyle koyalım da dezenfektanı getiriyorum. Ölsün mikroplar.
Kahrol düşman, al sana bomba.
Domatesleri çok merak ediyorum. Ya baksanıza. Renkli domates aldık ya, onlara bakıyorum bak. Daha bir şeyler daha aldık da. Şimdi çok ellemeyeyim, biraz daha dezenfektan sıkayım dursunlar. BiSu'dan alışveriş yaptık ama aslında istegelsin alışverişiymiş bu. BiSu'nun içinde sadece yarım bir şekilde uygulamaya entegre olmuş falan. Oradan alıyorsunuz ama oradan geliyor. Biz bunların hepsini ne kadar aldık?
yüz elli lira mı tuttu hepsi? otuz lirada indirim vardı. yüz yirmi liraya mı geldi öyle bir şey?
yüz yirmi lira. İlk alışveriş diye mi BiSu'dan böyle oldu?
Ha.
Bisu uygulaması aklınızda olsun. Su oradan sipariş veriyoruz. İstegelsin ilk alışverişte böyle yapıyorlar. Direkt bisu uygulamasının içinden yapabilirsiniz alışverişi. Yani gerçekten paramızın hiç değeri yok yalnız ya. Şurası hani normalde yüz elli lira edecek şey var mı burada? Var mı sence? Üzücü. Şimdi saçlarımı yağlayacağım. Bununla ilgili çok uzun bir videom var zaten, e, karantinada bakım diye. Hindistan cevizi yağı ve birkaç farklı yağ kullanıyorum. E, onu izlemek için bu yukarıda çıkan karta tıklayıp oradan izleyebilirsiniz.
Bu saçlar yağlanacak, bekleyecek. Bu gece ya da yarın sabah falan yıkarım herhalde diye düşünüyorum. Ay ayna da ne kadar pismiş. Bu sırada tadım uzmanımız Ali Erdem Solmaz ise bu yeni aldığımız cipsimsi şeyi tadacak bize.
Marette oven baked bruschetta chips.
Yani cips değil aslında, kraker gibi böyle fırında pişmiş pizza şeysi varmış. Nasıl kokuyor?
Küçük ekmek dilimleri.
Bu bruschetta değil mi zaten? Ha, aynen.
Ha. İyi. İyi. İşte baharatlı kraker.
Bakın size şimdi TikTok'la Instagram arasındaki farkı göstereceğim. Önceki gün bir tane pratik çorap katlama diye bir video paylaşmıştım. TikTok'ta gördüğüm bir şeydi, böyle hoşuma gitti. Ne kadar değişikmiş. Ben de yapayım dedim. Instagram'da on dört bin altı yüz kere izlenmiş. Şimdi TikTok'a gidelim. TikTok'ta bildirimlerim bile açık değil. Ne olduğunu bilmiyorum. Hazır oraya yükledim. Buraya da yükleyeyim dedim. TikTok'taki izlenme sayısına bakın. dört yüz otuz bir bin üç yüz, yedi bin beş yüz otuz dokuz beğeni, kırk bir yorum var ve artmaya devam ediyor. Instagram'la TikTok arasındaki fark. Bu arada böyle de basit de bir şey gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben de çoraplarımda denedim. Göstereyim istedim. Çorapları üst üste koyup içine katlıyoruz kısımlarını. Sonra böyle ters çeviriyoruz, bu kadar.